Yerel seçimde bizim hedefimiz bütün belediyelerde aday çıkartabilmek ama kazanabilecek adaylar. Yani kazanabilecek adaylar ve kazanacak adaylarla birlikte yola çıkıp Refah Belediyeciliğini Yeniden Refah Partisi olarak doksan dörtteki zaferi tekrar e, kazandırmak istiyoruz e, Kayseri'ye. Ve o yüzden de biz çalışmalarımıza hızlı başladık. E, şimdiden e, ilçelerimizde çalışmalarımıza, aday çalışmalarımıza ve adaydaki ne yapabiliriz, o belediyeyi nasıl alırız, sorunları nelerdir, e, nasıl çözebiliriz diye hem simülasyonlarını hazırlıyoruz, hem röntgenini çekiyoruz, hem ilçelerin sorunlarıyla birlikte. Şurada kısa bir süre var, yani çok fazla bir şey yok, sekiz ay falan var. E, sekiz ay içerisinde ancak çalışabiliyor. Gördük genel seçimlerde bir ay içerisinde hiçbir çalışma olamıyor. Dolayısıyla biz bunu şimdiden başlattık çalışmayı. Atıyorum Melikgazi Kocasinan ilçemizde, Büyükşehir Belediye'mizde ve Kayserimizde ne sorun var? Nasıl bir hizmetler gelmesi gerekiyor? E, belediyecilik konusunda ne yapılması gerekiyor? Eksikler nelerdir? Öncelikle bunları tespit ediyoruz. Ondan sonra bu tespitlerden sonra çözümlerini üreteceğiz. Bu çözümlerini bir belge haline, e, sunum haline getirip ondan sonra da kazanabilecek aday üzerinde duracağız. Ondan sonra da kazanabilecek adaylarla, Kayseri'nin sevdiği yüzlerle, Kayseri'nin sevdiği kişilerle inşallah sahaya çıkacağız yine.
İnşallah.
Ee, başarılı olacağız diye düşünüyoruz. Yeniden Refah Partisi Kayseri için aslında bir şanstı. Ee, ne şanstı? Kayseri'de Yeniden Refah Partisi kadar sahada olan, milletin içerisinde olan, esnafın yanında olan ve köylü çiftçinin yanında olan bir parti daha yoktu. Ee, bir tane branda asmayan, garanti seçileceğim diyen bir aday, bir tane Kayseri sokaklarında brandası olmayan bir insan vekil seçildi ve bizim ve temsil etmeye çalışıyor. Ama biz ne yaptık? Gönüllü kardeşlerimizle, gönüllü teşkilatımızla gecemizi gündüzümüze katarak maddi zorluklara rağmen e, biz elimizden geldiği kadar, gücümüzün yettiği kadar, dilimizin döndüğü kadar branda astık, halkın içerisine gittik, köyler, kasabalar gezdik ve biz otuz beş bin gibi bir oy aldık. Dolayısıyla e, biz ne yaptığımızı biliyoruz. Halkın içerisindeyiz, halkla birlikteyiz, esnafımızla birlikteyiz. iki bin on sekizde kurulan Yeniden Refah Partisi'nin iki bin on dokuzdaki il başkanıyım ben. iki bin on dokuzdan seçime kadar inanın videolarımı izledikleri anda Türkiye'deki Yeniden Refah Partisi teşkilatlarının komple çalışmalarını takip ettikleri zaman halkımız şunu görecek ki ya Yeniden Refah Partisi aslında seçimler için değil de halkımız için çalışıyor. Hiçbir zaman ne milletvekili vardı ne meclisteydik biz. E, hiçbir temsilcimiz de yoktu. İlk defa kurulan bir partiydik. Ama dört yıl, dört buçuk yıldır seçime kadar bütün Türkiye teşkilatları Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan'ın Siyasette nezaket, geçim için, seçim için değil geçim için düsturuyla halkın içerisinde olarak dört dört buçuk yıl millete kendimizi anlattık. Ve bunun sonucunda e, Allah'ın izniyle ilk seçime giren bir parti olarak Doktor Fatih Erbakan liderliğinde beş milletvekiliyle, öz milletvekiliyle mecliste temsil kabiliyeti kavuştuk. Kayseri'nin şu andaki en büyük sorunu trafik sorunu demiştim. Ee, evet, trafik sorununu biz şu anda kavşakları tekrar düzenleyerek, simülasyonlar hazırlayarak düzenliyoruz. Ve seçim zamanında inşallah biz halkımıza diyeceğiz ki işte Osman Kavuncu Bulvarı bu şekilde olması lazım. Tuna Caddesi böyle olması lazım. Kızılırmak Caddesi böyle olması lazım. NATO Caddesi bu şekilde olması lazım. Kartal Kavşağı bağlantı yolları böyle olması lazım gibi bütün yolları, Erkilet Kavşağı böyle olması lazım. Köprüler, dalma köprüler böyle olması lazım. Bütün Kayseri'nin neresinde ne sıkıntı varsa ulaşımda biz bunları hep e, belgelendirilip bu şekilde çözüm noktasına ulaşmaya çalışacağız. Milletvekili de olsak, belediye başkanı da olsak ben metroyu Kayseri'ye getirmek için elimden gelen her şeyi yapacağım. Yani tramvay var ama ben metro getirmek için Önder Narin olarak belediye başkanlığı olur, milletvekili adaylığı olur, milletvekili olur. Ben bunu her platformda meclis çatısı dahil altında gideceğim. Abilerimle birlikte dile getireceğim. Kayseri'de bir metro çalışması yapılması artık şart. Çünkü trafiğin sorununun en büyük nedenlerinden bir tanesi metronun olmaması, üst trafik, alt trafikle birleşmemesi. Koskoca İstanbul'da bir sürü yerlere metrolar yapılabiliyor. O kadar hanlar, hamamlar, çarşılar ve mimarinin çok bitişik olduğu, yani e, bir şehirde, iç içe yaşanan bir şehirde, otoparkların demirlerle tekrardan alternatif otoparklar üretildiği bir şehirde, on altı milyonluk bir şehirde metro olabiliyorsa bir buçuk milyonluk Kayseri'de elit metro olur. Metro değil, elit metro olur. O yüzden ben Kayseri'ye bu metroyu eninde sonunda getireceğime inanıyorum. Biz Cumhur İttifakı olarak zaten şu anda e, devam ediyoruz. Şimdi e, yerel seçimlerde de artık o zaman ne gösterir? Ortak aday mı çıkar, tek aday mı çıkar, herkes kendi adayını mı çıkartır? Bu genel merkezlerin vereceği karara bağlı. E, şimdiden ben ona bir şey söylemem çok doğru olmaz. E, seçim zamanı biliyorsunuz bir ay önceden, iki ay önceden adaylar veyahut da nasıl çalışılacağı belli oluyor. Biliyorsunuz biz zaten Cumhur İttifakı'na e, seçimden kırk gün önce girdik. Yani yirmi kırk gün falan önce girdik. Dolayısıyla son dakikaya kadar bu siyasette şunu yaparım bunu yaparım demek çok doğru bir olay değil. O zaman e, Kayseri'nin menfaatleri neyi gerektiriyorsa, Kayseri'de hangi aday daha iyi kazanacaksa veyahut da hangi şey daha iyi kazanacaksa onu e, genel merkezler bakacaklar, görecekler. Tabii ki bizim arzumuz bütün adayları Yeniden Refah Partisi olarak aynı milletvekilliğinde olduğu gibi çıkartmak ve belediyeleri kazanmaktır.